Burak Arzova, on altı Mayıs iki bin yirmi beş, ekonomim nokta com. Yazı başlığı. Şirketler önce iğneyi kendine bir batırsın. Evet, finansmana ulaşımda ciddi sorunlar var. Şirketlerin krediye ulaşamaması, ciddi riskleri de beraberinde taşıyor. Evet, bankaların kredi sınırlandırması, finansal istikrar açısından bir risk oluşturuyor. Tüm bunlara katılıyorum. Suçu hep para politikasının tartışmasız en büyük otoritesi Merkez Bankası'nda buluyoruz. Ama şöyle bir geriye dönük bakmak istedim. İstanbul Sanayi Odası tarafından her yıl gerçekleştirilen I S O beş yüz araştırmasının sonuçlarına bir göz attığımızda, I S O beş yüz yirmi yirmi bir raporuna göre, I S O beş yüzdeki şirketlerin iki bin yirmi bir yılında kaynak yapısında toplam borçların payının arttığını ve yüzde yetmiş virgül yedi ile ilk kez yüzde yetmiş bandının aşıldığını görüyoruz. Aynı yıl öz kaynakların payı ise yüzde yirmi dokuz virgül üçe inmiş. İşte yapısal çarpıklık. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde, borçlanma eğilimi yavaşlarken diğer borçların kullanımının yoğunlaştığı ve vadelerin kısaldığı dikkatimizi çekiyor. iki bin yirmi iki yılında I S O beş yüzde yer alan şirketlerin toplam borçları yüzde altmış altı virgül altı artmış iken, kısa vadeli borçlarındaki artış ise yüzde seksen bir virgül sekiz olmuş. Uzun vadeli borçlarındaki artışın yüzde kırk virgül bir, iki katından fazla gerçekleşmiş. Bu da çok anormal bir durum. Varlık yapı ve borç yapı oran dengesi alt üst olmuş. iki bin yirmi iki yılında toplam borçlar, öz kaynak oranı yüzde iki yüz kırk bir virgül beşten yüzde yüz yetmiş dokuz virgül sekize inmiş. En yüksek seviyeden bir geri dönüş yaşanmış. Aynı yıl mali borçlar yüzde altmış üç virgül sekiz ile toplam borçların altında bir artış gösterirken, buna karşılık diğer borçlar yüzde altmış dokuz virgül yedi artmış. Faaliyetlerin finansmanında daha çok ticari borç kullanılmıştır. Ticari borca bağlı yapı faaliyetlerin finansmanına da sirayet etmiş. Bu da bir yapısal bozulma. iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde, I S O beş yüzdeki firmaların finansman giderleri yüzde doksan iki virgül beş artışla beş yüz otuz üç virgül dört milyar T L'ye yükselirken, finansman giderlerinin faaliyet karına oranı da yüzde kırk bir virgül üçten yüzde elli altı virgül dokuza çıkmış. Gelinen bu nokta, hiç normal değil. Yukarıda sayılan yapısal çarpıklık, varlık yapısı borç yapısı dengesinin bozulması, yapısal bozulma aşama aşama gerçekleşmiş durumda. Üstelik bu şirketler Türkiye'nin en güçlü, en önemli şirketleri. Borçlanma bir kaldıraç olmaktan, yatırımların finansmanı için kaynak yaratmaktan arınarak, şirketlerin öz sermaye kullanmadıkları, faaliyetlerini ticari borçlanmaya dayandırdıkları bir yapıya bürünmüş. Finansmana ucuz ulaşım, değerli öz kaynağının yerini almış. Bütün bu yapısal çarpıklığın elbette birçok nedeni var. Hatta ana müsebbiplerden biri adına, Türkiye ekonomi modeli denilen garabetin uygulayıcıları. Verilen ucuz krediler şirketleri değil sahiplerini zenginleştirmiş. Zaten Türkiye'de şirketler fakir.
Ancak sahipleri zengindir hep. Şirketlerin karlarından yasal bir zorunluluk olarak ayırdıkları yedek akçelerin temel amacı, işletmelerin zor zamanlarında nakit ihtiyaçlarını karşılayacak bir fon olması. Ancak, kaç firmada gerçekten bu fon altında gözüken paranın bankada bir karşılığı var? Bu hesap uzun dönemden beri hesapsal bir değer olmaktan öte değil. Kamuya düşen, şirketlere her yıl elde ettikleri karın belirli bir yüzdesini ihtiyati yedek akçe olarak ayırmayı zorunlu tutmak yanında, ayrılan bu paranın ister Türk lirası cinsinden, ister yabancı para cinsinden, kamunun göstereceği bir bankada bloke olarak tutulması için yasal düzenlemeyi yapmak olmalı. Bloke tutulan para da ancak belirli koşullar yerine geldiğinde çözülebilmeli. Bu sayede hem ihtiyaç duyulan tasarruf şirketler yoluyla yapılmış olur, hem de şirketler yenileme, büyüme, yeni yatırım haricinde zor dönemlerde bankalardan finansman sağlamak yerine kendi öz kaynaklarına yönlendirilmiş olur. Kullanılan para, öz kaynak olacağı için banka parasından çok daha verimli kullanılacaktır. Üstelik, teminat zorunluluğu da olmadan kullanır bunu şirketler. Kamu, bloke hesaplarda tutulan paraları nemalandırsa, finansal sektöre ciddi bir kaynak girişi de sağlamış olur. Bu yolla hem tasarrufları artırmak, hem şirketlere zor zamanda kendi öz kaynaklarını kullandırmak, hem de finansal piyasaları genişletmek için bir fırsat yaratılmış olur. Yapmak zor mu? Hayır. Bir yerlerden bu yapısal çarpıklığı toparlamak lazım. Oysa, geçtiğimiz onca yıldır şirketler kesimine, sadece ayakta kalsınlar diye, kredi verdiğimizde, milyarlarca doların heba olduğunu gördük. Sadece düşük faizle verilen K D F kredilerinin, yata, kotraya, lüks arabalara, verimsiz gayrimenkul alımlarına harcanmasından bahsetmiyorum. Bunları zaten hep beraber yaşadık ve yakından şahit olduk. Ancak bu ülke, sanayisi, iş dünyası daha iyisini yapabilsin diye zaten kıt olan kaynaklarını yıllarca sanayi şirketlerine, iş dünyasına akıttı. Elbette bütün şirketler değil, ancak birçoğu alınan kredilerle ne sanayide dönüşümü sağlayabildi, ne verimliliği artırmaya yönelik çabalara girdi, ne de çevreyi dikkate aldı. Örneğin yazın gelmesiyle birlikte Marmara Denizi'nde yeniden müsilaj gerçekliğiyle karşı karşıya kaldık. Marmara Belediyeler Birliği Kuruluşu'nun ellinci yılı dolayısıyla Marmara Denizi'nin karşı karşıya olduğu çevresel sorunlara dikkat çekmek ve çözüm önerilerini kamuoyu ile paylaşmak amacıyla gerçekleştirilen birinci olan meclis toplantısında Marmara Denizi'nin güncel kirlilik sorunlarını ve müsilaj tehlikesini aktaran Profesör Doktor Mustafa Sarı. Resmi verilere göre ileri biyolojik arıtma oranımızın yüzde elli bir virgül yedi. Marmara Denizi'nin çevresinde her iki kişiden sadece birinin atıklarını atıyoruz. Bu da evsel atık. Sanayi atıklarının yüzde yetmişi arıtılmıyor. En iyi ihtimalle yüzde otuzu arıtılıyor. Geri kalanı denize boca ediliyor diye konuştu. Alın size bir örnek. Vahşi şekilde para kazanma hırsı ve ihmal edilen çevre koruyucu önlemler, buna göz yuman kamu elbirliğiyle seksen beş milyonun ortak kullanım alanı artık denize adım atılamaz halde. Çevre koruma amacıyla kıt kaynaklardan aktarılan milyarlarca Türk lirası nerede? Bunun hesabını hiçbirimiz bilmiyoruz. Ülke ekonomisinin içinde bulunduğu durum gibi, şirketlerin birçoğu da günü kurtarma derdinde. Böyle geldi, böyle gider dememek lazım. En azından burada yapılabilecekleri atlamamak gerekiyor.
Profesör Doktor Burak Arzova'nın Şirketler Önce İğneyi Kendine Bir Batırsın yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.